Ne diyorsunuz? Şöyle bir Jayce. Fena Jayce'im geldi ya. Ama şöyle inceden de tank bir şeyler de fena olmaz gibi chatim. Jayce oynayalım ya. Bir de metal zırhlı oynayayım ben size. Siz seversiniz metal zırhlı tribini. Ama Phase Rush oynanır bu matchup bu arada. Orça'ya hiç gerek yok. Lane'de bu adamı biz dövdük dövdük. Dövemezsek tutarız hızlıca. Jayce çok mu useless? Manyak mısın Boktrox? Jayce çok baba bir karakter. Bir babadır oğlum bizim için Jayce. Xerath. Bizim pickler ne gene iğrenç oldu ya. Ya Uğur, aleykümselam Uğur'um. Jayce'i Panky'den görmemiş değil mi bunlar? Sopranom, doğru diyorsun valla. Yazdığınız bölümden ziyade arkadaşlar Google Maps'ten kampüsün çevresine bakın. Yazdığınız fakülte ana kampüste olsun. Çevredeki evlerin kirasına bakın. Kampüse yakın yurt ve KYK var mı onlara bakın. Bunlar çok önemli. Bir abiniz üniversite okuyarak size tavsiyeler verdi. Ona göre yani. Sizin kafanızdaki 40 tilki benim kafamdaki bir topal tavşanı kovalayamaz. Aynen öyle. Güzel söz, yaz bunu bir kenara. 2019'lular birinci sınıfa başladı Uğur. Kendimi yaşlı hissediyorum. Nasıl ya? 2019 kaç sene geçti? 5 sene mi? 1 desen 4, 5. Nasıl 5 yaşında birinci anaokuluna başlarlar kanka? 2009'lular mı diyorsun? Kanka teke tek açılsanız Kelço mu alır sen mi? Kanka ben alırım Kelço'yu da Kelço'ma benim yani karşı boynum kıldan ince yani. Bizi biliyorsun. Bir de Kelço'mun her yeri sakat ya. Kelço'mun her yeri sakat kanka ya. Erken uyuyup uyanıyorsun, nasıl oldu bu ya, anlatsana, motivasyon ne oldu reis? Vallahi hiç bilmiyorum ki canım ya, cancım. Ben de bazen diyorum ben neyin kafasını yaşıyorum diyorum böyle hani kendim de şey oluyorum. Ya ben diyorum neyin tribindeyim, anladın mı? Ne böyle ya hiç spora falan sabah kalk. Hani ben ne yapıyorum ben de diyorum yani bazen kendime de devam ediyoruz yani. Geceyi dojlamak lazım ya. Gece gece bayıyor abi. Gece düşünme saatleri geliyor. Düşünmeden abi seri seri 11.30'da Dragon Ball'u bir açıyorum böyle. Saat böyle 12.50 oluyor. Bir daha birinci bölüm biterken gözler böyle oluyor. Şöyle bir oluyor. Bir kalkıyorum hemen sabah tekrar spora gittin, yemeği yaptın, tık yayını koydun falan, bir daha yürüdün. Hiçbir şey düşünmeden, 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 düşünmeden günleri bitiriyorum. Xerath sport şekli ha. Sıfır. Düşündüğün zaman yiyorsun bu hayatta. Çok düşüneni çok s**ler arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ya 2.30 oldu mu saat düşünceler başlıyor. Onu iyi dedin abi. 2.30 oldu mu başlıyor yani. VVS, VVS. Ice up on my neck, make you bitch wet. So much jewelry, gotta keep it tag. Ra, stay high, we gonna neck, yeah. We work the ball hard. Look at us like we ball player. I want a MVP and I don't even ball for real. 11'de zıbaracaksın, aynen öyle. Bu ne? Rice top. Ananı İhale büyük chatim. We to bless, we success, birds flying in the nest. Lavuk bir de Conqueror'la oynuyor. Biz Darius diye aldık. Karşımıza şey geldi lan, Ryze. Uğur abi buna koyayım diyor bak bizim çocuk da. <laughs> VVS baby VVS. Değişelim istiyorsan babuş. Adam 2 olacak bizden önce. VVE sen onu döversin ya babuş. Bizim ama tier almadan canı bu kadar azaltmamamız lazım chatim ya. Bir ara bir MR botu lazım. Bir ara bir MR botu bizim işimizi çözer. O adam base atacak. Ölüyor muyum ya ona? Bayağı adam öldürdü lan beni. Oo. İhale var ya çok büyük. İhale aşırı büyük bu arada. Ben öyle bir damage yiyeceğimi farkında dahi değildim. Ve tier alamadan öldük. Asıl sıkıntı o. Mid de öldü. Ölmedi. Bizim şurayı bir chill bir şekilde pushlayıp tier'ı alıp gelmem lazım. Aa, hepsi öldü orada. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Aferin lan sana. Aferin size. İkiniz de yiyin skill'leri. Şu adamı bir şekilde öldürebilmemiz lazım ya. O adamı bizim bir şekilde öldürebiliyor olmamız lazım chatim. Ve biz var ya full AD değiliz gerçi. Şu an bizim sadece burayı pushlamaya bakmamız lazım chatim. Ryze geldi. Flash atacağım da. Bu Ryze var ya bize benim arkamdan şey atacak. Bunu öldürelim. Görüşürüz. Ryze gelmezse kaçarız. İyi adam wave'i kaybetti ya. BP abi. Ryze'a dikkat, tam Ryze mid. Bence ben burada durup bir wave daha alabilirim şu an. Ya. Ryze onların hepsini s**ecek orada, izleyin. Flash'ı yoktu ama onun. Gerçi gelmiş olabilir Ryze flash. Yok yok, hala flash'ı yok sanki. Çok iyi, çok iyi. Helal lan. Oh. Bu adamın ama şeyleri gelince biz sıkıntıya düşeceğiz yine. Birazdan buna. Oğlum dikkat et Irelia. Bizim weak side olduğumuzu herhalde kabullenmemiz lazım. Ha geldi çocuk. Şimdi bir MR botu şekli yapmamız lazım.
Ulan onu da dodge'lasam var ya koyayım. Bayağı tatlı olurdu da. O kadar da değil yani. Bizimkiler ölecek. Bence çirkin bir fight ya orası. Oyun fena maymun bir oyun oluyor şu an. Wave'i catchleyelim de. Abi her yerde pink ward var ya. Adamların hepsi de bir de ninja tabileri çekti. Gidip şu pink wardları keseceğim ya. Late game win, bot lane taşır. Yani late game'i görebilmemiz lazım ya. Late game'i görürsek taşır bot lane de. Yok yok, burası Danzo. Önüme Ryze çıkacak. Teleport var ama. Biz base teleportuz yine. Valo yayınlarında harbi lan. Bir ara Valo yayınlarında replay çıkıyordu. Oğlum ne komikti lan o. Harbi çok güzel tripti ya onlar. Abi bu ne sikko bir oyun ya. Ya hiçbir yerde hareket edemiyorum la. Adamlar hiçbir yerde bana hareket ettirtmiyor. O adam seni s**er kanka. Frozen artı var. Ya adamı göre göre sen de adamın üstüne gidiyorsun. Master Yi lan. Aa, adamın can barları sayılmıyor. Master yani göre göre öldü adamı. İyi bari ölmedi. Bizim char var ya, kim bilir ne zaman damage atacak. Helal. Bot lane tek ümit. Master Yi'nin canı 1 ki. Oğlum her yerde pink ward var. Acil MR botu lazım. Master Yi öldü. Aha, bu kim bu kim bu kim? Bo baba geldi. Kaç. Kite'la. Güzel, bu kim bu kim? Oyna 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 oyna. Helal. Vallahi taşıdı Brand. Bayağı tatlı oldu. Şu wave'i alıp peace out yapmak istiyorum da. An enemy is dominating. Bastım ya base'e, yeter bu kadar.
Kesin birileri buraya geliyor şu an ya. Direkt dümdüz kaçacağım ya. Yerim daha iyi. Darius'a yakınlaşacağım ama. Yalan mı? O support Xerath by the way. Adamlar bana dive'a geliyor. Şeyler alması lazım bizim takımın. Uzaktan wave clear deneyelim ya chatim. Kadar. Xerath çok fed. İyi iyi iyi, flash'ını da aldık. Ben burada minyonları falan öldürmesem zaten kanamadan bayılacaktım. Adam Ghost'a mı bastı sanki? Değil mi? Ghost'a bastı sanki. Ghost'tan emin. Did he use Ghost? İyi. Top turret'ı da alacağız. Okey bence şu an. Hadi lan, o ölürse var ya bayağı huge olur. Hadi lan, hadi lan Irelia. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi oluyor. Okey. Aferin Irelia. Yo yo, work okey ya. Adamın double sum sattım. Turret'ı da aldık. Bir kill'i bir assist oldu yani. Ben şu an durumdan gayet memnunum. Ya şunu aldığım zaman vuracağım. Kanka top 2'yi aldık sandım. Aynen. Şarel, Şarel. Keşke devam etseydi o Ryze piçi. Bütün kampları döneceğim ben bizim adamın. Doran Blade'i satacağım. Geliyorum. Ya burası çok kötü ya. Fight, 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 fight. Fight, fight. Tamam, dikkat et. Berat. Case. Direkt Serylda ya. Sanki. Aslında bunu da alabilirim de. Adamlarda ama çok armor var. Herkeste kafadan ninja tabi var. Ben bence direkt Seryllda'yı çekeyim. Eclipse'i de dördüncü falan yaparız yani. Darius'un o itemler ne kanka, şaka mı o? Hadi be oğlum, nasıl yemezsin onu ya? Aha, Sterak'ı açtım lan. Var mı? Ne diyorsunuz? Şimdi birileri bana şu an kabarıyor gibi. Direkt daha vermeyelim. Tamam da hiçbiri gözükmüyor map'te. 5000 daha. Aha. Sterak yok lan. Sterak yok. Sterak yok. Tamam. Tamam. Aa, Brand'imiz öldü. Evet.
Darius flash atmış. Ben bunu buradan zorlarım biraz daha. Oğlum bunu aldın mı? Zenginim bu arada. Yok, orospu çocuğu hızlı geldi. Base atıp barona teleport bakacağım. Oh, kalp krizi, yemin ediyorum kalp krizi la. Aynen, okul dünyanın en büyük uyuşturucusu. Metin Baba'yı dinleyin. Ana ha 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 ha. Metin Baba çok büyük adamdır ama yani. Hani hani hani. İrelia yattı. Metin hadi Ibiza'ya ne zaman gidiyoruz? Ben Ibiza'dayım ha kanka. Hani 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 hani. Hadi gel bakayım oğlum, sana bir yaslayayım şurada.
An ally has been slain.
Değil mi lan bu? Şu an şeyim de yok. Base mi attı? Dur, Q'mu atmamam lazım chatim. Hiçbir şey olmaz.
Killing spree.
Hadi gel. Niye kaçıyorsun öyle? Gavat. Ben bu kuleyi alırım bence buradan. Kuleyi alırsam bayağı zengin olacağız. Ya ananın koyayım kanka. Xerath'ı mı dodge'layayım, Ezreal'ı mı dodge'layayım ya? Hani her yerden bir şey geliyor. Hangisini şey yapayım ya? Allah Allah. Ben birini dodge'luyorum, oradan Ezreal şey geliyor. Şu kuleyi var ya ne savundu piçler ya. Hiç Eclipse tribüne girmeden direkt lak lak diye şeyleri çeksek mi ya? Ha? Amcam iyi oyunlar. Yarın arkadaşın düğünü var. Ne takayım, önerim var mı? Kanka bütçen neyse onu takacağım. Pavnum ya yahut da hani arkadaşınla, hani ne kadar yakın arkadaşın? Dostun mu yoksa tanıdık mı? Tanıdık mı yoksa arkadaşın mı? Yoksa arkadaştan dosttan ötesi bir kardeşim mi? Aynı benle Metin tarzı. Hadi gidelim Allah kitap aşkına. Nereye gidelim kanka? Nereye? Adamın düğününe mi gidelim kanka? Nereye gidelim oğlum? Geldiler yine. Ne düğünü s**eyim düğünü. Tamam nereye gidelim? Geldiler yine. Koyarım Xerath senin. 757 yani bir anda. Tanıdıksa selam vereceksin. Bedavadan alkollü düğünse bedavaya alkolünü içip devam edeceksin.
Oğlum ölüyorum lan. Yalnız biz bence burada hala oynamaya devam edebiliriz gibi sanki. Üf! Aha aha! Aa, koydum Bülent Başkan. Ah! Hayır! Öleceğim, öleceğim. Ha, ölmedim. Nereye gittin lan Master Yi? Metin abiniz Monk City'le. Vizayı duyunca gaza gelen Jayce mi? Edge of Night mıyız peki, bana bunu söyleyin. Ya hiç Eclipse almak istemiyor mesela daha canım ya. 18 lethality, 15 lethality. Lethality yüklemesi mi yapsak acaba? Daha iyi olur. Vizayı boş ver, BMW'ye gidelim abi falan. İğrenç bir espri. Yalnız hiç komik değildi brom, haberin olsun yani brom. Brom hiç komik değildi yani, haberin olsun. Ne oluyor lan? Hep gitti. Merhamet edin efendim. Ya şöyle biraz daha agro gidip Edge of Night'ı da mı poşete koysak ya? O da ne zaman biter yayın? Vallahi daha kanka minimum bu yayının bir 7 saati var Metin'im. Gelsem mi? Baron maron var ama. Gerçi bizde şu an brand olmadan biz o Drake'i falan da böyle patır kütür alamayız o baronu ya. Xerath no R by the way. O iğrenç bir kol. O iyi, helal. Ben gelmeyeceğim. Ben vallahi gelmeyeceğim oraya. Gelmem için hiçbir sebep yok. Abi şunları baskılasak ya baylar base maze atacağına. Başın mı var lan senin? Ya abi şuraya flash atıp bir Q'ye koyacaktım ona var ya. Herkes bir anda oy baba yazacaktı. Olmadı. Ryze no F. Ölüyorsunuz. Ha, bizimkiler de sıçtı. Temizinde. Gerek var mı fight'a ya? Ay, enti. Kalk kapat ha bilgisayarı Metin'im. Oğlum Darius her şeyi dodge'luyor kanka. Gençlerin önünü mü açalım Metin? <laughs> Ya. Abi benim o Ryze'a mesela tahminlerim bu. Lan geldim lan. Irelia TP var mı? Brand geliyorum. Bunu al oğlum ağzına.
Brand neredesin lan? Brand koyayım beni de herif. Aha ulti mi attın lan sen ona? Yapma. Bizim çocuk da öldü. Aha güzel attı da. Güzel. Tactical int mi? Aha aha oynuyor oynuyor oynuyor. Hadi lan. Aa. Basic vursa öldürecek daha. NT. NT yazalım. Xerath'a yalnız koyduğum 1K damage'e ayık olan var mı? İşte oralarda normalde eskiden olsa ipe dizerdi Hazard. Değil mi kanka? Onu da keşke Broken Blade, onu da kessem Broken Blade yazardık. Eskiden olsa ipe dizerdi Hazard. Duş alırken terledim. Vallahi kanka. Şu an burası da var ya fena yanıyor.
Ally has been slain.
Abi oyun uzadıkça uzuyor bu arada ya. Şu oyunun şu an çoktan bitmesi lazımdı biliyor musun?
Enemy has been slain.
Bedavadan Drake'i de verdik. Ya ya. Abi buraya oynayacağız mı gerçekten ya? Ne yapıyor kanka? Şuna bir stun mutan yok mu ya? İrelia da öldü. Tek tek ölmeler başladı gibi.
An enemy has been slain. Enemy has been slain. An ally has been slain.
Tavuk aşağı mı kaçtı? Nereye gitti lan o? Buraya baktım değil mi ben? Benim klima harbi simsiyah. Geçen yayında göster. Harbi var ya klimayı ben açmasam daha iyi sanki sağlık bakımından. Benim bu build'de sadece uzaktan Q'ye atmam lazım chatim. Şu an bu build öyle bir build. Berat baba 8'de 1 ha kanka. Ben bir daha bir base alayım da. Ezreal'ın build'e bak. Şu an karşıda Ezreal yok gibi aslında. Benim pokumdan daha iyi Xerath poku var heriflerde. Oh. Oğlum Brand ölüyor. Aha.
An enemy has been slain.
Abi ya. Abi zor lan kaybettik ya.
Has been slain.
Brand, ne Brand ulti attı ne Seraphine ulti attı. Kimse ulti atmadı. Yok abi FF MF. R'lere bassak kazanacağız oyunu bu arada. R'lere basamıyoruz. Bu maçın lose olduğu yok ya. Bence kazanırız hala da. Sadece 5 olmamız lazım. 5 olup böyle yavaş yavaş Seraphine ulti atacak. Şey ulti atacak. Brand ulti atacak. Herkesin şu an inceden R atması lazım yani. Yok oğlum vurdum daha demin. Ama böyle fightlarda vuracağım benim kısıtlı. Benim vurabileceklerim kısıtlı yani bu fightlarda. Benim şu an Xerath'a falan vurmam lazım.
Şu Edge of Night'ımı alsam. Ya Master Yi baba koştu öldü, gördünüz mü? Brand gelsene. Irelia da öldü. Aha.
Ally has been slain.
Brand hadi oğlum, birilerine ulti multi atamayayım kanka. Tek attım lan adama. Basic'ten tek attım piçe. Oh, adam önümde base attı ama. Xerath'ın flash'ı yok. Blue'yu da tekleyelim. Çalıda base atmak lazımdı da. Abi grup yapıp dümdüz şey yapabilir miyiz ya? Dümdüz yürüyebilir miyiz? Benim sadece şu an Xerath'a çalışmam lazım chatim. Xerath, Xerath only. Ben full full itemim zaten. Pek bir iteme de ihtiyacım yok. 5 kişi gitmemiz lazım. Şunu deneyeceğim bir tane ya. Bir tane vursam base'e gider adam yani. Ama flash'ım yok. Çok da ilerlemek istemiyorum. Şurada ward var. Master Yi neyin farmını yapıyorsun ki kanka? Full eşyasın zaten, öyle değil misin? Ha, şeyi mi satacak? Böyle gitmemiz çok zor ya. Master Yi senin ya Allah belanı vermesin kanka ya. Grand Rabadon lazım ya. Ha gidelim, o TP'ye mi döndük ya bir anda? Master Yi sen onu kesersin bence. Bak açacak ya da. Ulan gidebildim mi? Yok. Ezreal'da Randuin var, pek vuramıyorum ona. Karşı yine fena vurmuyorum. 800 vuruyorum. Baron'a kadar takılalım işte, adamlara poke deneyelim abi ya. Bak yarıcan yaptık bile Ezreal'a. Oh. Vay fena lose. Vay fena lose.
Double kill. An ally has been slain.
Bizim adamlar çok kötü kafa attı ya. Tamam, baronu aldırtma yeter. Baronu aldırtma yeter.
Hani be. Ya ben Seraphine benden var ya şey yapmasa, ayrılmasa acaba şeyi satsam mı ya? Opportunity'yi satıp şey mi alsak chatim? Ya da Youmu'yu satıp Eclipse mi yapsak? Bizimkiler çok kötü kafa attı ya. Ordunuz var mı?
Enemy has been slain.
Geliyorum lan, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim. Uzaklardan geldi Panky. Nice. Flashlayacağım ona. Wave'i almasın yeter.
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed.
Bitir, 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 bitir. Oyunu bitir, oyunu bitir. Nice.
Team has destroyed.
Oh be.
A summoner has disconnected.
Oh be. Oh. Vallahi yani ne yaptık ne ettik yine kazandık ha. Bu ellerim falan 53K vurmuşum. Biraz zor oldu ama oldu. Babak uğur getirdim sana. Bekir'im hoş geldi. Abi YKS süre yetmedi ağlıyorum, taktik ver. İşte Metin abinizin taktiği. Ben bir kere daha anlatmıştım size, hatırlıyor musun? Böyle her şeyi cevabı C yapıp bir sonrakini boş bırakıp diğerini D yapıp hepsini C yapacaksın. Arasına boşluk vereceksin. Metin Baba'nın taktiğidir bu. Baraj geçme taktiği. Adam yine Q girdi. Ne yapacaktık? Ha? Babuş sal lolü. Ne yapacağız ki lolü salıp? Lolü salıp ne yapacağız? Bana onu söyle. Metin Kaner bekliyor. Metin'im neyi bekliyorsun? Paris'e götürecek. <laughs> Ne yazmışlar profile baksana bakayım. Ne yazmışlar? Bu yanlış. Babak 94'lü. Doesn't smile often. <laughs> Nicknamed Baba Father by fans. He's a chess player. <laughs>